Merhaba arkadaşlar. Şimdi de Eis yayınlarının beşinci A Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. yirmi sekizinci soru, trigonometri sorusu. N pozitif tam sayı olmak üzere sin on yedi küçük sin on beş derece küçük sin sekiz n derece. Şimdi arkadaşlar şunu biliyoruz. Sinüs neydi? Y ekseni. Yani sinüs büyüdükçe değeri artar. En fazla sin doksanda birdir. Sinüs sıfırdan doksana kadar artar. Peki şimdi biz ee, deneme yanılmayla şeye e, sekiz koysak n yerine on yedi çarpı sekiz. yedi kere sekiz elli altı, sekiz bin sekiz, beş daha on üç. Yani sinüs yüz otuz altı küçüktür. Sinüs e, sekiz koyduk yüz yirmi küçüktür sekiz kere sekiz altmış dört. Sinüs altmış dört. Şunu yerine ne yazabilirim? Sin altmış. Birinci ve ikinci bölgede sinüs nedir? Artıdır. Sin otuz altı, yüz otuz altı yerine yazarım. Sin yüz sekseni tamamlayayım. Ee, kırk dört. Bakın açı altmış dört, altmış küçüldü. Diğerlerini koysanız bozulacaktır. Dolayısıyla cevabımız sekizdir. yirmi dokuzuncu soru. Aşağıda O merkezli birim çember x eşittir bir doğrusu çizilmiş. Alfa veriliyor. O B C üçgenin alanı isteniyor. O zaman şurası nedir arkadaşlar? yüz seksen eksi alfadır. Şurası da birdir. Şuraya ben x diyeyim. E, O B C'nin alanı şurası yapar. O zaman e, şu açının tanjantını alırsam tanjant yüz seksen eksi alfa eşittir x bölü bir olmaz mı? X yani. Peki x nedir? Ee, yüz seksen eksi alfa eksi tanjant alfa.
Dolayısıyla x çarpı bir bölü iki ne yapar? Eksi tan alfa bölü iki. otuzuncu soru. Aşağıdaki düzenekte dört birim uzunluğunda bir çubuk ve bu çubuğa on iki birim uzaklıkta bir perde gösterilmiştir. K noktasındaki ışık kaynağından gelen ışık ile çubuğun perdede oluşan gölge boyu on birim veriliyor. Işık kaynağı bir miktar çubuğa yaklaştırıldığında ise çubuğun gölge boyu altı birim. Şekil ikideki gibi artıyor. Yani e, bütün şekil şu anda ikincide. Tanjant alfa isteniyor. Şimdi benzerlik yaparak arkadaşlar şurasıyla şuraya alıyorum. on altıyı alıyorum. O zaman şuradan başlıyorum. Kaça kaç? dört, on altı. bire dört değil mi? Yani K'ya dört K. Buraya ne kalıyor? üç K. üç K'nın olduğu yerde kim var? on iki. üç K on iki ise bir K dört. Burası dörttür. Şimdi şuradan bakalım. Şöyle. Burası dört. Burası on. Şuranın hepsinin oranı ikiye beş. iki M, beş M, üç M. üç M'nin olduğu yerde on iki var. on iki. Ee, bir M dört, iki M sekiz. Şurası sekiz. Yani o zaman burası da dört olmuş oluyor. Şimdi şu alfayı geri şuraya alsam. Şu da kırk beş değil mi arkadaşlar? kırk beş, kırk beş doksan oldu. O açının tanjantını alayım. Şuranın tanjantı. Tanjant kırk beş artı alfa eşittir. Nedir tanjantı? sekiz bölü dört.
Yani iki. Şimdi açalım kırk beş artı alfayı. Tan kırk beş artı tan alfa bölü bir eksi tan kırk beş çarpı tan alfa eşittir iki. Tan kırk beşe şey birdir. Tan alfaya x diyelim. Bölü bir eksi x. iki eksi iki x eşittir bir artı x. üç x eşittir bir, x eşittir bir bölü üç. Yani tanjant alfa bir bölü üç. otuz birinci sorudayız. X sıfır doksan aralığında veriliyor. dört kosinüs üzeri dört x eksi bir. Yani bu şu demek arkadaşlar. A karenin karesi eksi birin karesinin karesi. Yani a kare eksi bir, a kare artı bir. Yani iki kosinüs kare x eksi bir, iki kosinüs kare x artı bir bölü şu kosinüs yerine de ya da sinüs yerine bir eksi kos kare yazsam ne yapar? iki bir eksi kosinüs kare x yazdım. üç kosinüs var. iki kosinüs kare x artı bir eşittir kök üç bölü iki. Dolayısıyla şunlar gitti. iki kosinüs kare x eksi bir eşittir kök üç bölü iki. Kosinüs iki x açılımını hatırlayın. Kosinüs iki x neydi? iki kosinüs kare x eksi bir. Açı yarıya düşüyordu. Hatta şu da vardı. bir eksi iki sin kare x. Ama o zaman bunun yerine ne yazabilirim? E, kosinüs iki x eşittir kök üç bölü iki. Tanjant iki x aradığıma göre hemen açısı iki x olan bir dik üçgen çiziyorum. Komşu kök üç, hipotenüs iki. dört, o zaman burası ne yapar? bir. Şimdi tanjant nedir? Tanjant iki x bir bölü kök üç.
otuz iki. Efe geometri dersinde birbirine paralel iki levha arasındaki A B noktalarını sabitlemiş olan bir lastik görüyoruz. C noktasına e, gerdiriyor. yüz elli derecelik bir açı yapıyor. Alfa kaçtır? Şimdi bunlara x, x desem Z'den dolayı burası ne olur? iki x. Z açı. Burası da nedir? iki x. üç x eşittir yetmiş beş. X eşittir yirmi beş. dört x ne yapar? yüz. Alfa ne kalır? seksen. Basit bir soru olmuş. otuz üçüncü soru. Aşağıdaki şekilde üzerinde sayıları yazmayan ve saat üçü gösteren bir analog saat çizilmiş. Bu saat merkezi etrafında negatif yönde doksan derece döndürüldüğünde ikideki görüntü elde edilmiş. Yani altıyı on beş derece geçmektedir. Yukarıdaki verilenlere göre saat ikiyi gösteren bir saat merkez etrafında negatif yönde, yani şu şekilde saatin yönü, dönme yönünde yüz elli derece döndürülürse saat kaçı gösterir? Şimdi saat ikide olması lazım. Şu. Her saat arası kaç derece arkadaşlar? otuz derece. yüz elli derece beş tane, beş adım gidelim. bir, iki, üç, dört, beş tane. Yani şuraya gelecek. Bu akrep. Arkasından yelkovan iki birim geride olacak. Çünkü iki birim geride. Yani bu da yediyi yirmi beş geçe diyebiliriz. otuz dördüncü soru. O merkezde yarıçapı on sekiz santimetre olan çeyrek dairenin içine çizilen yarıçapı beş santimetre uzunluğunda e, A O ve B O'ya teğet bir çember. İçten teğet. Yani şunun yarıçapı beş, büyüğünün yarıçapı on sekiz. Şöyle çizelim. beş, beş, beş. Buraya da ne kalır? on üç kalır. Bu çember şekil ikideki gibi e, teğet hale getiriliyor. Merkezinin, çemberin merkezi kaç santimetre yer değiştirmiştir? İlk durumdan geldiği yere kadar. E, bu konumu bulalım arkadaşlar. İçten teğet çemberler oldukları için kesinlikle merkezlerini birleştirmek zorundayız. Şu beş, burası on üç yapar. Şurası da beş.
beş, on iki, on üç. Yani merkezi geldiği yer şurası. Yani şuradaydı ilk durumda. Ne kadar uzaklıktaydı? beş kadar. Merkezi ne kadar yer değiştirmiştir? Şuradaydı beş kadar. Ne kadar geldi? yedi kadar, çünkü aşağısı on iki. otuz beşinci soru. Kenar uzunlukları on bir ve on dört birim olan dikdörtgen biçimindeki kağıdın üzerinde mavi renkli çemberek çember, kırmızı renkli çember, tam çember çizilmiş. Ee, yarıçapı ikiymiş küçüğün. Mavi ile kırmızı çemberler arasındaki uzaklık en az kaçtır? Şimdi karşısı da nedir arkadaşlar? on birdir. Şurayı gösterelim. iki, iki. Merkezleri birleştirelim arkadaşlar. Şöyle. Şurası on bir. Merkezden aşağı inelim. Burası ikidir. Şura kaçtır? on ikidir. Şu ikiyi on birden çıkaralım. dokuz. dokuz, on iki, on beş. Uzaklık, iki çember uzaklık burasıdır. Şurası iki. on bir daha on üç. iki daha on beş yapacak. Demek ki iki çember arasındaki uzaklık e, iki birimdir. otuz altıncı soru. Dik koordinat düzleminde y eşittir x doğrusu ile bire köşesi bu doğru üzerinde olan mavi renkli kareler ve bir kenarı bu doğru üzerinde olan sarı renkli kare. Şekilde her şey gözüküyor. Y eşittir x doğrusu birinci açıortay doğrusudur. Yani şuralar kırk beş kırk beştir. Şimdi oran olduğu için arkadaşlar bakın mavi karelerin alanlar toplamının sarı karenin alanına oran kaç katıdır? Oran demektir bu. O zaman şöyle diyorum. iki, iki olsun. Buralarda ne olur? iki, iki. Şurası doksandır. Kare olduğu için. kırk beş, kırk beş, doksan. Şu açı da kırk beştir. Dolayısıyla burası da ikidir. Şimdi ee, şurası iki, dört, altı. Yatay kırk beş, kırk beş olduğu için o zaman burası ne olur? altı bölü kök iki. Yani üç kök iki. Şurası da üç kök iki.
üç kök iki, üç kök iki, yani buralar nedir? üç, üç. üç kök iki, üç kök iki, kırk beş, kırk beş, kök iki katı altı. Yani seksen bir. Şu kaç? üç kök ikinin karesi on sekiz. Şu kaç? dört. Mavi karelerin alanlar toplamı seksen beş. Diğeri kaç? on sekiz. Cevap B. otuz yedinci soru, o da analitik sorusu. Şöyle bir koordinat düzlemi çizelim arkadaşlar. Eksi dörde sıfır. Şurası olsun. Diğeri sıfır iki. Şurası olsun. Şöyle bir doğru. Bu D bir doğrusu. D iki doğrusu sıfıra eksi altı. Bu D iki doğrusu x ekseniyle pozitif yönde kırk beş derecelik açı yapacak. Yani şunu kastediyor. Ve K noktasına kesişiyormuş. Kesiştikleri bu noktanın koordinatları isteniyor. kırk beş ise şurası da kırk beş. O zaman bura altı ise demek x'i de altıda kesiyor. Şimdi eksenleri kesen doğruların denklemlerini bulup ortak çözersem K noktasını bulurum. D birin denklemini buluyorum. X bölü x'i nerede kesmiş? Eksi dörtte. Artı y'yi nerede kesmiş? ikide. Eşittir bir. Bunu eksi iki ile çarpalım. X eksi iki y eşittir eksi dört. D birin denklemini buldum. Şimdi D ikiyi bulalım. X bölü altı artı y bölü eksi altı eşittir bir. Eksiyi araya sıkıştırırsam x eksi y eşittir altı. Bu da ikinci doğrunun denklemi. Ortak çözelim. Üstteki doğruyu eksiyle çarparsam ve toplarsam e, y eşittir on bulunur. Denklemlerde y yerine yazarsam x eşittir on altı bulunur. K noktasının koordinatları da ne olur? yirmi altı.
otuz sekizinci soru. Bir A B C dik üçgeni var. dokuz sıfır ve on altı sıfır. Eksenlerde dik kesişi için Öklit kokusu aldık. Hatta dokuz çarpı on altı h kare. A O'nun karesi dokuz çarpı on altı yüz kırk dört. A O on iki. Şurası on iki. Şimdi altta katlamış. Biz bunu geri açalım. Geri açtık. Şu şuraya eşit değil midir katlandığı için? Şurada da arkadaşlar A iki B'ymiş. Şurası B, şu iki B. Bu ne demek? Eşit demek şu. Değil mi? Şuralar eşit demek. Yani üçe bölünmüş yükseklik. Kaçtı? on iki idi. dört, dört, dört. Ben neyi arıyorum? Sarı bölgenin alanı. Yani şu alanı arıyorum. E, tabanı bulmam yeterli değil mi? Yükseklik dört çünkü. Benzerlik yapalım. Şurası kaç? yirmi beş. dört bölü on iki eşittir P R bölü yirmi beş. Taban P R. Ne yapar? Ee, şu üç yapar. yirmi beş bölü üç. Alan nedir? yirmi beş bölü üç. Taban. Çarpı yükseklik bölü iki. elli bölü üç. otuz dokuzuncu soru bir katı cisim sorusu, küre sorusu. Yarıçapı beş olan bir küre görüyorsunuz. Yontularak içinden e, bir e, koni çıkarılmış. Yüksekliği sekiz olan bir koni çıkarılmış. Atılan parçanın hacmi isteniyor. Yani geriye kalan parça istiyor. Şimdi şurada ne var? Kürenin merkezi. Şurada çıkan parça yüksekliği sekiz. Yarıçap kaç? Küre, şurası beş. Hatta şu da beştir. Şimdi yükseklik sekiz olduğuna göre burası üçtür. üç, dört, beştir. O zaman koninin taban yarıçapı dört. Hacmini bulalım. bir bölü üç koninin hacmi. Taban alanı on altı pi. Yükseklik sekiz.
kırk sekiz, sekiz bin sekiz, yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz bölü üç pi. Kürenin hacmini bulalım. dört bölü üç pi r küp. O da ne yapar? dört tane yüz yirmi beş pi bölü üç. dört kere beş yirmi, iki yüz, daha doğrusu iki yüz elli beş yüz. Eksi yüz yirmi sekiz bölü üç pi. beş yüzden yüz yirmi sekiz çıkarıyorum. iki, yedi, e, dört. Pardon. Almıştık. üç. üç yüz yetmiş ikiyi de üç yüz yetmiş ikiyi de kime böleceğiz? üçe böleceğiz. on iki tanesi otuz altı, dört. Demek ki yüz yirmi dört pi atılan parçanın hacmi. kırkıncı son sorumuz. A sıfır eksi beşe on iki. Her seferinde iki birim x'i artıracağız. üç birim y'yi azaltacağız. Böyle böyle hangi noktada olunca eksenlere eşit uzaklık, yani sayılar işaretlere bakmaksızın birbirine eşit olacak. Şimdi A sıfır eksi beşe on üç. Birincisi A bir, e, x'i iki artıracağız. iki ekleyeceğiz. Eksi üç, on. İkincisi iki artıracağız. Eksi bir, üç azaltacağız. yedi. Üçüncüsü iki artıracağız. bir, üç çıkaracağız. dört. Dördüncüsü iki artıracağız. üç, iki artırdık. üç azalttık. bir, iki artırdık. beş, üç azalttık. Eksi iki. iki artırdık. yedi, üç azalttık. Eksi beş. Yedincisi iki artırdık. dokuz. iki artırdık. dokuz. üç azalttık. Eksi sekiz. Sekizinci iki artırdık. on bir. üç azalttık. Eksi on bir. İşte e, sekizinci A sekizde şu şekilde eksenlere eşit uzaklıkta olmuş oldu.
Dinlediğin için teşekkür ediyorum. Bu da kolay bir deneme olmuş. Teşekkürler.